Kanki sen misin Ermon'un çakması?
Evet abi.
Ne kadar <laughs> Abi bu da garip bir soru oldu. Sen misin Ermon'un çakması? Benziyorsun yani.
Yani abi.
Ne kadar benziyorsun? Bir aç bakayım. Aç derken kamerayı.
Tamam abi açayım. <laughs> Tamam abi. Açtım.
Oha.
Oğlum bu ne lan?
Abi Ermun'un
<laughs> Ermon'un sivilcesi sadece. Sen kaç yaşındasın?
12.
Ermon kaç yaşında?
Yani bu sene 13 oldum. O 16 filan.
O 16 falan. Yani 3 yıl önceki hali Ermon'un arkadaşlar. Görüyorsunuz. Gül bakayım bir. Gül biraz. Güler yüzlü ol. Peynir de. Peynir.
Ay, peynir.
Aga utanıyorsun ya. Aga kıyamam ha. Utanıyorsun değil mi biraz?
Evet birazcık heyecanlandım.
Tamam sıkıntı yok. Biz seninle güzel squad oynayacağız. Seni taşıyacak Elvan abin.
Tamam.
İnandın mı? Şaka yaptım ya. Elvan taşıyamaz da Rix taşır.
Hı, evet.
<laughs> Sen Ermon gibi oynuyor musun peki? İyi oynuyor musun?
Ya abi orta yani ama iddialıyım yani birazcık iyi oynuyorum da.
Vay, o zaman bir vs falan patlatabiliriz arkadaşlar.
<laughs> Vallahi patlatırız abi.
İkiziyle, Ermon'un ikiziyle vs attım falan.
abi aynen.
Oğlum Ermon'un gerçeğini yenemiyoruz.
Bence Ermun mesela Ermun.
Sahtesini yenelim diyorum. Sahte değil yanlış. O kötü bir tabir oldu. İkizi diyelim değil mi? İkiz daha güzel. İkiz daha güzel.
Yani abi.
Şey yap.
Evet arkadaşlar, oyun içine giriş yaptık ve bugün yanımızda Ermon'un ikizi Dormon var. Hoş geldin Dormon.
Hoş buldum abi.
Şu an uydurdum arkadaşlar. Adı Doruk aslında. Doruk'tu değil mi adın? Kaç yaşındasın Doruk?
Evet abi doğru.
Bize kendini tanıtır mısın?
12 yaşındayım abi. Yani bu sene 13'e girdim.
Neler yapıyorsun? Okuyor musun?
Evet abi okuyorum.
Ben de gidip soru, sanki inşaatta çalışıyor. Okuyacak tabii. Klasik sorular arkadaşlar bunlar. Sorduk bunları. Ermon'a benzemek nasıl bir duygu? İyi mi kötü mü?
Yani abi orta normal.
Lama var abi.
Tamam mı? Arkadaşlar iyi de oynuyormuş kendisi. Eğer Ermon'un ikiziyle vs atmamı istiyorsanız bu videoyu kaç like gelsin kanki?
Abi bir 5000 like alırız ya.
Oğlum 5000 çok lan.
Abi bence atarlar ya.
Arkadaşlar ben size bak kolaylık olsun diye 4000 like diyorum. 4000 like de atacağım.
Aynen.
Tamam 5 5000 çoksa 6200.
Senin matematik hocana sok.
<laughs>
Ermon'la konuştun mu sen hiç?
Yok abi hiç konuşmadım.
Ermon'u sevmiyorsun zaten değil mi?
Yok abi seviyorum.
Seviyor musun ha?
Ya yani izliyorum yayınlarını falan.
İyi çocuk değil mi ya, böyle arada bir iyi oynuyor falan.
Evet abi.
Gelin ortaya, ortaya toplan. Ahali toplan ortaya. Bu maçı win istiyorum ha bak. Ağlamak yok yüreğim, sızlamak yok yüreğim. Ne acılar çektim ben sebepsiz. Kanka senin takımın da var. Bu takım ne? R7 Formül
Hayatta
Abi o yani abi ben normalde Raid'i değilim yani eskiydi öyle kaldı. Dağıldı sonra takım onu
nasıl yani?
R7 ne ki?
Bir dakika.
değiştirdim.
Kimin takımı, tanıdık mı? YouTuber'ın mı?
Abi valla tam olarak bilmiyorum.
Lan girdiğin takımın kimin olduğunu bilmiyor musun?
Aa, vallahi ya.
Abi yani abi tam olarak şeyi bilmiyorum.
Gel GBP'ye.
GBP'ye girerim ya.
Oğlum bak gbp olmak zordur.
Ama tam olarak bilmiyorum sahibini.
Girersin, en güzel takımdır ama sevmeyeni de çoktur.
Skin the color of bark. Clothes smelling like trees, digging my earth from my
Anladın mı? En büyük takım olduğu için. O yüzden arkadaşlar buradan haterlara sesleniyorum. Haterlar ağlayın kudurun, biz en büyük takım olmaya devam edeceğiz.
skin the color of bark.
Clothes smelling like trees, digging my earth from a
Lan bir de ben şey dedim, tamam mı? TikTok'ta gördüm. Bir videoda demiştim ki gbp en büyük takım olduk falan filan demiştim. Hani Türkiye'de demek istemiştim. Çocuk gitmiş FaZe takımıyla falan karşılaştırmış. En büyük takım falan bilmem ne. Keko ya lan Keko. FaZe'i de geçeriz, sen rahat ol.
Ha, parayla büyüyen.
FaZe'i Meyzi hepsini geçeceğiz arkadaşlar. Ben bir 5 yıl geçsin bakalım, bir 5-10 yıl. Bizim daha kurulalı ne kadar oldu lan? Daha bebek bu, bebek. Anladın mı? Bebek bu gbp daha. Şu an bebeklik aşamasındayız değil mi?
Ben bile burada büyüdüm ya vallahi be.
Bak Elvan'ı bile büyüttük anasını. Bize sonra bize ihanet etti.
Adam var, adam şurada.
Nerede adam? Göster. Hay hay.
Şurada.
Abi ben rushlıyorum bunları. Selamun aleyküm.
Ya 16 white vurdum, canı çok az birisinin. Mavi skinli olan canı bayağı az.
Nak! Oy oğlum bir oynamışım var ya.
Abi can basıyor adam.
Can bas can aşağıda.
Abi aşağı.
Bende bu, bende. Vur vur. Oğlum bu ne?
Bayağı az canı.
<laughs> Yanıyor bura, kaç. Elvan yaşıyor musun sen?
Kartal kartal.
<laughs> Aga be. <laughs> Bilgi Hunter her oyun kart oluyor ya. Bu oyuna kart olarak başladı keşke. Elvan sana saklıyorum bunu. Ölürsem söverim ama.
Tamam.
Bakmadın, gelin gelin basacağım, gel. Gel gel.
Tamam.
Tamam dedim ya, tamam dedim.
Damam ne lan? Tamam diyeceksin.
<laughs>
Tamam efendim diyeceksin. Anladın mı? Damam ne lan? Damam ne oğlum? Azerbaycan'da damam mı diyorsunuz siz? Yok damat anasını.
Evet.
Ne oldu?
O adam. Aa botmuş, bot bot.
Adam var.
Yo yo bot bot.
Bakıyor adam ha. Onda da var sniper. Lan ne oluyor bu kim?
Tabii bakar, gözü var adamın.
Abi vuracağım ben şimdi. Aa 110 vurdum abi, 110 vurdum.
Vurdun mu? Dur o öndekini ben bir tane daha.
Evet 110 vurdum.
Rushlıyoruz gençler, var mı yardım?
Ben arkalıyorum.
Aa, ben bounce pad bastım.
Oo, nak! Nak!
Helal.
Ya, düştüm.
Helal. Diğeri de öldü, benim vurdum.
Helal.
Arkadaşlar eğim parlak diye boşu demiyoruz ya. Bir de inanmıyorlar eğim parlağın gücüne. Gerçek işte, al görüyor musun? Lan lootumu niye alıyorsun? Bunu ben öldürdüm. Erman'ın ikizi kaç kilim var?
Abi şu an abi ben hiç alamadım.
İkisinin de sıfır. Elman'la sıfır killeri var.
Ben bayağı vurdum da.
Oğlum ben orada bir şey almıştım işte kaldırdı adam.
Abi fight var.
Hani abi fight var ileride.
Abi Elvan'ı nasıl kaldıracağız? Elvan kendi kendine kalkmaya çalışsana. <laughs>
Oğlum vardı yanınızda.
Abi birisi nak.
Helal sana oğlum.
Altında.
Geliyorum ben de.
Nak bu da abi.
Helal lan, adam kalmadı. Neredeler?
Burada.
Burada abi bir tane daha var, bir tane daha var abi.
Arka abi.
Seyfe gitmemiz lazım, alo.
39 vurdum. Aa abi canı çok az. Çifte tabancası varmış. Yukarıda cam basıyor, mini basıyor.
Ya bizim çocuğun kartını al gel.
Şeyde alanın içinde kaldırabilirsiniz.
Abi şey konforda konforda.
Alanın içinde kaldırabilirsiniz.
Ha, Erman abiyle bizi kaldırabilirsiniz konforda.
Hızlı hızlı hızlı.
Aa, geliyor geliyor abi alandan öldü, alanı öldü.
Hızlı kontrollü kontrollü.
Keko.
Ben konforluydum.
Konforlu konforlu. Doruk gülsene lan bir.
Abi yani ben çok gülemiyorum.
Gülmeyi sevmiyor mu? Niye lan?
Yok abi aslında gülüyorum da ya bilmiyorum, şu anda gülemiyorum.
Abi bendeki de soru
Utanıyor mu lan?
Evet.
desene. Abi salak mısın de. Durduk yere niye güleyim de.
Durduk yere ne <laughs> gülüyorum.
Ha güldü bak biraz. <laughs> Çok ciddi ya Doruk.
İşte benim gibi.
O zaman Doruk'u yeraltı dünyasına alalım Elvan. Doruk var mı racon?
Olabilir.
Abi valla yaparız ya.
Oy Elvan, yeni yetiştirelim mi bunları, ne diyorsun?
Yetiştirelim. Askerlerden büyüsün.
Askerler, evet, racon dünyasının ilk kuralını söyle o zaman Elvan.
Racon dünyasının ilk kuralı saygıdır aslan parçası.
Adam var abi.
Saygıya saygı vermeyene bu olur.
Ya büyük ihtimalle bu maç bizde ya.
Ne oluyor lan?
Abi şurada adam var.
Botlar abi, bot takım bot.
Aynen bot bot bunlar.
Oğlum bir kill sal.
Mustafa abi sıkıyorlar.
Lan ne?
Bana pompalı ve SMG mermisi atabilir misiniz?
Elman abiye bak nasıl çöktü loot hemen.
Pompalı ve SMG.
Ana.
Aha dur, şurada doğusu var, onu öldüreyim.
Sadece pompalı olur.
Gece gündüz yanarım. 4 vs 3, hadi win geliyor. Win geliyor. Aslanlar, kaplanlar.
Şuradalar galiba abi.
Adam diğer tarafta dağda.
Adamlar dağda pusuyor.
Ya bir yerden bana snipe denedi birisi. Ha şurada şurada.
Dağda dağda.
Rings.
Ay ben bota sıkıyorum.
Ananı yanından geçtim ben.
Tamam.
Ha burada adamlar. Abi sezon 3'teki gibi oynuyor bunlar ama ya. Dağa çıkıp pusmuşlar.
Hakikaten abi vallahi ya.
Bak Elvan'a bak, yürek yemiş ya da başka bir şey. <laughs> 39.
Kötü oynuyorlar abi. Oo, Elman abi aldı.
Elvan nasıl alıyor oğlum? Öldüm demesi lazım Elvan.
Elman abi 3v1 at win pape abi.
Onları satayım.
<laughs>
Abi geliyor.
Alırsın alırsın noob noob alırsın. Oğlum nasıl?
Noob mu?
Vallahi noob.
Abi
Ben birini aldım orada, ikinciye vurdum ölmedi. Üçüncüye vurdum ölmedi ama öldü.
kaç kişi öldü?
Nerede diğeri?
Kazma atalım mı abi?
Kazandın kazandın noob noob.
Dur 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 dur. Son adamı
Kazmalıyım.
Abi burada burada burada.
kazma dur.
Kazmalar kazmalar.
Kazma tam kazma
Dur dur, ben de geliyorum, ben
Kazma.
kazma kazma.
de geliyorum. Hop!
Kazma abi. Aha, aldık aldık abi.
Civici. Helal takım.
İşte bu.
Güzel güzel. Kaç kilimiz var? Ey.
Bende iki vardı.
Gece gündüz yanlarım.
17 kill almış.
Ya bende 3.
Abi nerede gösteriyor maç istatistikleri? 5 ki gösteriyor. Bende 4 asist gösteriyor. 5, 7, 3, 2. Kaç ediyor? 5, 7 daha 12. 3 daha 15. 2 daha 18. Güzel. 18.
17.
Güzel güzel.
17 abi.
<laughs>
Sen spor hocasına değil matematik hocasına gitmen lazımdı. <laughs>
Ne kadar koyuyor gel. Tamam Elvan, 9 kere 8 kaç? <laughs>
Yo kendim sustum oğlum.
Söyle hadi söyle.
Bilerek söyledim. Vallahi yo söylemiyorum. Sana ne?
<laughs> Evet arkadaşlar, Elvan'ın matematiği ne kadar iyi buradan gördük.
Allah Allah.
Evet, umarım izlerken eğlenmişsinizdir arkadaşlar. Kardeşimiz Doruk'a teşekkür ediyorum. Doruk, söylemek istediğin bir şey var mı diyor?
Ya yok abi 100 Samet Parlak.
Hiç işten söylemedin. Sen 100 kod ne kullanıyorsun?
Abi ben şu anda abi yokmuş ama kullanayım.
Yaz yaz kanka bak arkadaşlar, 14 günde bir siliniyor. Arkadaşlar o yüzden Samet Parlak yazalım. Desteklerinizi bekliyorum. Ve son olarak buradan kanalıma abone olup buradan diğer videomuzu izlemeyi unutmayın. Kendinize bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.